Piksel Oyun'la herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Yeni bir seride karşınızdayız. İnceleme serisi. Bu seride oyunları inceleyeceğiz. İstek olursa oyunları çekeceğim. Evet, şimdiki oyunumuz Goat Simulator arkadaşlar. Evet. Oyun nasıl oynanıyordu unuttum. Keçimizi değiştirebiliyorduk diye hatırlıyorum. Zarif keçi. Keçiyi çok sevdim adım. Boynuz. Evet. Yani oyundaki amaç etrafı yok edip yıkmak yani. Amaçsız bir oyun. Ama oynarken eğleniyorsunuz. Böyle özellikle bu jet şeyinde. Böyle uçmak çok zevkli. Ben şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Uçamadık oraya. Roketin ateşlenmesi de çok esrarengiz bir şey. Bu keçiye for verilir ya. Bu ne işe yarıyordu bilmiyorum. Adam filan tutmamızı sağlıyordu. Şurada bir tane zıplama yeri var. Oraya gidip zıplayabiliriz. Galiba yani. Büyük ihtimalle zıplamıyordu. Bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Keçiyle zıplamak keyifli. Oradayken keçi değiştirelim. Örümcek keçi. Böyle bununla uç. Oha. Böyle yalıyoruz galiba eşyaları. Şu adamı yalamak istiyorum ben. Kaçma. Yalayacağım seni. Ama yalayamadım. Hoş, Allah kastı. Şurada bir kaydırak var. Oradan kayabiliriz. Oha oha oha. Oha, böyle böyle puan kasalım. Bu yer o kadar güzeldi. Bir tane daha yer vardı. Orası çok güzeldi. Robot keçi falan nasıl açılıyor? Seçenekler. Bunları hızını arttırıyorsak ne oluyor? Uygula.
Oha. Tam uygulanmış ben. Oho, çok iyi. Oha, uçuyorum. Abi. Keçi başka bir <laughs> evrede şu an. Ben yine televizyonu unuttum ya. Öf, çok sinir oldum. Abi şu an uçuyoruz. Oyunu çökertmenin yolu arkadaşlar. Evet, yeniden başla dediğimde haritayı yeniden başlatmak ister misiniz? Evet. Evet. Keçinin dili. Hep televizyon unutuyorum, kusura bakmayın. Hadi be. Ben bu haritada doğmak istemiyorum. Bir tane daha vardı. Orası daha güzel. Kır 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 kır. Hadi keçi. Hadi keçim benim. Hadi keçim. Hadi keçi. Hadi keçi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oha, duvardan mı uçtum daha demin? Hocam. Şuraya çıkabiliyor muyuz acaba? Dönme dolaba. Ben bir bilet istiyorum hanımefendi. Vermiyor musun? Yalarım seni. Yalarım. Bak yalarım. Dediğimi yaparım ben, yalarım. Oo, şurada muhteşem bir dönen bir şey var. Ona binmem lazım. Benim bildiğim Luna Parklarda bir tane bilet satan yer olur. Ama bu Luna Park hop. Bunun üstüne çıkmam lazım. Durmuyor mu? Hop. Birinize bineyim bari. Hop. Hop. Çakın ağzımı. Çakın. Heh. Dönme dolaba binerim ben de. Hemen geliyor bir tanesi. Ben şöyle şuraya gideyim. Zıplayayım. Oyunum dediğiniz böyle. Oo, şurada tekne var. Hadi. Hah, girdim. Aferin bana. Yala keçim benim.
Keçi. Hayır. Hayır. Ne oldu? Oley, kafamın üstüne zıplayabiliyorum anne. Sen bunu yapabiliyor musun anne? Yuhuu. Ben özel bir keçiyim anne. Yuh. Bunu kullanacağım ben. Evet, keçiyle nasıl araba kullanılır, gemi kullanılır öğreniyoruz. Ve kullanılamıyormuş. Ve kafa attım. Buradan şöyle çıkabilirim bence. Roller coaster galiba. Evet, roller coaster, ona binmek istiyorum. Nereden bir girişi ki? Nereden başlıyor? Burada trambolin var. Trambolinleri severim. Trambolin üstüne atlarım, ben onun üstüne atlıyorum. O şey nereden biniyor? Roller coaster'a. Bana adres verin adamım. Oha oha oha. Gel yavrum. Seni keçi dağına götüreceğim. Benimle dönme dolaba binmek ister misin ha? Ateşli bir dönme dolap macerası yaşayabiliriz. Ama kafam sıkışmazsa. Evet adam. Heh, kafa. Kafam sıkıştı anne. Gel adamım. Buraya ikimiz de sığabiliriz. Oha. Şey kasıyorum. Puan kasıyorum. Gel adamım buraya. Çatılarda işin ne? Yuhuu. Oha. Anne uçabiliyorum. Anne. Yuhuu. I can fly anne. I can fly. Yuhuu. Çok eğlenceli bu zıplamalar. Evet arkadaşlar, bu videodan da buraya kadardı. Esen kalın, hoşça kalın.